Merhaba. Geçen sene başlattığımız bölüm tanıtım videolarına bugün sınıf öğretmenliğiyle devam ediyoruz. Ben gıda mühendisliği 1. sınıf öğrencisi Aslı Parlak. Seni de tanıyabilir miyiz?
Merhaba arkadaşlar, ben de Aslı Soğancı, Sınıf Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Hayalindeki bölüm bu muydu peki?
Hayalimdeki bölüm bu değildi. Bizim bölümü tercih eden çoğu arkadaşımızın da hayalindeki bölüm gerçekten bu olmuyor. Sınavdan sonra herkes karar veriyor, sonuçlar geldikten sonra. Değildi hayalimdeki bölüm. Ama şu an başka hiçbir bölümde, başka hiçbir meslekte kendimi hayal edemiyorum.
Peki hedeflerinin arasında olmayan bu bölümü nasıl seçtin?
Ya aslında klasik ve eşit ağırlıkçı olarak ben hukuk istiyordum ilk başlarda. Daha sonra dedim hukuk bana göre <laughs> değil. Benim yapabileceğim bir meslek değil, okuyabileceğim bir bölüm. Radyo televizyon hayalim vardı. Radyocu olmak istiyordum ama sektörün durumu da ortada. İşsiz kalma ihtimalim çok yüksek. O yüzden hiç o topa girmedim. Nasıl tercih ettim? Sıralamam işletme yazabilirdim. İşletmeyi de istemediğim için sıralamaya göre tamamen gitti. Sonuçlar geldikten sonra.
Peki, aldığın derslerin içeriklerinden biraz bahseder misin?
Tabii ki birinci sınıfta genel öğretmenlik dersleri görüyorum. Bu arada birinci sınıf ve ikinci sınıf gerçekten çok kolay. Özellikle birinci sınıf lise 5'ti. Ben öyle hissetmiştim en azından. Birinci sınıfta genel öğretmenlik dersleri görüyorsunuz. Eğitime giriş, eğitim sosyolojisi, eğitim psikolojisi, eğitim felsefesi gibi dersler görüyorsunuz. Ve bu derslerin içerikleri bence gayet eğlenceli, zorlamıyor hiçbir şekilde. Bunun yanı sıra temel matematik, temel fen bilimleri, Türk dili, İngilizce, çevre eğitimi gibi dersler görüyorsunuz. Zaten liseden de bir temeliniz olduğu için bu dersler sizi hiç zorlamıyor. İngilizce'de de şöyle bir avantajınız oluyor. Okula girdiğinizde ilk haftalarda muafiyet sınavı oluyor. Okul başlamadan önceki haftada muafiyet sınavı oluyor. Eğer İngilizceden muaf sayılmak istiyorsanız o sınava giriyorsunuz. Böyle çok yüksek bir puan almanıza gerek yok. İngilizceden birinci dönem ya da ikinci dönem, ikinci dönem de oluyor sınavı. Muaf sayılabiliyorsunuz. Ben ikinci dönem muafiyete girip İngilizceden de muaf sayılmıştım. O derse girmemiştim. Birinci sınıf dersleri bu şekilde. İkinci sınıf dersleri birinci sınıfa göre bir tık zor ama yine zor değil bence. Drama dersi görüyorsunuz. En eğlenceli ders ikinci sınıfın. Drama sınıfına girip kostümler giyiyorsunuz, dans ediyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Çok eğlenceli geçiyor. Türkçe öğretimi, ilk öğretim dersi, ay Türkçe öğretimi değil. İlk okuma yazma öğretimi, ilk öğretim dersinizi alıyorsunuz. İlk okuma yazma öğretimi dersini alıyorsunuz. Burada belki bir tık zorlanabilirsiniz. Ay çocuklara nasıl öğreteceğim ben bu harfi falan filan gibi. Ama o da zor değil. Hocalarınız gayet yardımcı oluyor. Anlatıyorlar zaten ilk başlarda ne şekilde anlatmanız gerektiğini.
Bunun yanı sıra laboratuvar dersi görüyorsunuz. Çocuklar 3. ve 4. sınıfta dersler alacaklar. Ve o derste çocuklara yaptıracağınız deneyleri önce laboratuvarda siz yapıyorsunuz. İkinci sınıfta zor değil. Öğretim ilke ve yöntemleri dersi alıyorsunuz ekstradan. Bu derste çocuklara dersi ve kazanımı hangi yöntem ve teknik kullanarak daha etkili bir şekilde anlatabilirsiniz. Bunları işlemiş oluyorsunuz bu derste. Benim bu derslerim ikinci dönem, ikinci sınıf, ikinci dönem online'a denk geldi. Üçüncü sınıfta tam öğretim dersleri tamamen başlıyor. Üçüncü sınıf bence zor, dört de zor, 1'e 2'ye oranla zor. Öğretim dersleri başlıyor çünkü çocuklara dersleri nasıl anlatacaksınız, konuları, kazanımları çocuklara nasıl aktaracaksınız. Bu yüzden zor. Çünkü çağa ayak uydurarak ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü çocuklar zehir gibi. Onlara ayak uydurmanız gerekiyor. Onları derste sıkmamanız gerekiyor. Dikkatini derste odaklamak için farklı yöntem, teknik kullanmanız gerekiyor. Çocuğun dikkatini çekmesi gerekiyor o dersin. Bu yüzden çok fazla düşünmeniz falan gerekiyor. Bu yüzden zorluyor. Yani 1 artı 1, 2 dememeniz gerekiyor o derste. O yüzden zor. 4. sınıfta da staja çıkıyoruz. Eskiden ben 2018 girişliyim. 2018 girişlerden itibaren 3. sınıftayken normalde okul deneyimi dersi varmış. 3. sınıfta da okullara gidiyorlarmış. 2018'den itibaren bu kaldırıldı. Birazcık biz bunun mağdurlarıyız aslında. Benim bölüme isyan ediyorsam tek sebebi tamamen 2018 girişli olmam. 2017'deyken, 2017 ve öncesi dönemlerde 3. sınıftayken okul deneyimi dersleri varmış. Öğrenciler okullara gidip sınıflarda öğrencileri ve öğretmenleri gözlemleme imkanı buluyorlarmış. Bizde bu kaldırıldı öğretmenlik programında. Biz sadece 4. sınıfta okullara gidiyoruz. Bu şekilde 4. sınıfta da öğretim dersleri alıyorsunuz. Müzik öğretimi, görsel sanatlar öğretimi gibi.
Peki kendi zayıf ve güçlü yönlerini değerlendirdiğin zaman bu bölümü seçecek birinin nasıl becerilere sahip olması gerekiyor sence?
Öncelikle bence bölüm seçecek herkes şunun farkında olması gerekiyor. Çalışacağı yaş grubu küçük. Yani 6-7 yaşlarından 10-11 yaşlarına kadar alacak o çocukları ve size o çocuğun geleceğini yönlendirmek için hayata bakış açısını ne şekilde başlarsa o çocuk o şekilde ilerleyecek. Size bu gücü verecekler. O çocuğu şekillendirme gücünü tamamen size vermiş olacaklar. Çocuğun ailesinden çocuk sizi görecek. Okulda vakit geçirecek, sizle vakit geçirecek. Sizi bütün derslerde sizin yüzünüzü görecek. Bunun farkında olarak bölümü seçmeleri gerekiyor bence seçen kişiler. İyi bir rol model olabilecek mi o çocuğa karşı?
Bu konuyu çok fazla açmayayım. <laughs> Yani iyi bir rol model olabilecek mi?
Sen bilirsin.
Sabırlı olması gerekiyor bence. Çocuk ruhlu olması gerekiyor. Çocuk gibi düşünebilmesi gerekiyor. Bu arada bu becerilerin çoğunu geliştirebilir. Ben mesela sabırlı biri değildim ama bu bölümden sonra, artık bölümü seçtikten sonra artık sabretmeyi öğrendim. Fedakarlık yapabilecek mi bölümü seçtikten sonra, doğudaki bir köye atandıktan sonra sınıfta herkes farklı dil konuşacak. Türkçe konuşan olmayacak diyelim ki mesela doğudaki en büyük problem bu, atanan öğretmenlerin en büyük sorunu bu. Sınıfta Türkçe bilen öğrenci yok. Onlara iletişimi kurabilmek için ekstradan fedakarlıklar yapacak mı? Sabır gösterebilecek mi bu duruma? Bence en önemli beceriler bunlar. Ama hiç kimse korkmasın, bu beceriler bende yok, olamam mı gibi hiç kimse düşünmesin.
Peki,
Çoğu bende de yoktu. Bölüme girdikten sonra, o öğretmenlik hissiyatına büründükten sonra hepsi teker teker gelmeye başlıyor.
çok iyi. Peki az önce doğuya atanmaktan bahsettin ya. Yani sen mezun olduktan sonra ne yapmak istiyorsun? Bu tarz bir gelecek mi planlıyorsun yoksa özelde mi çalışmayı düşünüyorsun?
Ben 1 ve 2. sınıftayken tamamen özel sektör düşünmüştüm. Çünkü Ankara'da kalmak istiyordum. Ankara'da kalmak için hani Ankara'ya atanmak zor. Çok iyi puan almamız gerekiyor. Bu da çok ütopik bir hayal olacağını düşündüğüm için özel sektör dedim. Bir de hani Hacettepe'de okuyorsun aslında. Okuduğun okulun da avantajını kullan ki özel sektör genelde bizim gibi üniversitelerden, ismini duyuran üniversitelerden alım yapıyorlar. Bunu da değerlendirmek için aslında özel sektör istiyordum. Ama 3. sınıftan sonra bir ders aldım. Alternatif eğitim uygulamaları gibi bir dersti. Birleştirilmiş sınıflar diye bir sınıf var. Okul modeli de denilebilir aslında buna. Duymuşsunuzdur ya da okuyanlar vardır o sınıflarda. 1, 2, 3 ve 4. sınıflar bir arada okuyorlar. Ve tek bir tane öğretmen oluyor. Maksimum 2 öğretmen oluyor bunlarla ilgilenen. Çok zor bir sınıf aslında. Çünkü her yaş grubundan, her müfredatta öğrenciler var. Ben böyle bir sınıfta öğretmenlik yapma aşkıyla yanıp tutuştuğum için 3. sınıftayken KPSS'ye çalışmaya başladım. Şu an hala fikrim değişmedi. Şu an hala KPSS'ye çalışıyorum böyle bir sınıfa atanmak için. Bir de devletin daha garantisi var. Yani 4 yıl emek veriyoruz hepimiz. Bu 4 yıl öncesinde de emek veriyoruz ama bu 4 yılda tamamen meslek odaklı emek veriyoruz. Ve özel sektör garantisi yok açıkçası pek. Yani maddi açıdan da garantisi yok. 10 sene sonra ben hala bu okulda öğretmenlik yapabileceğim gibi de bir garantisi yok. Ve birazcık artık Yaş da ilerledikten <laughs> sonra garanti olsun istiyorsunuz galiba bir şeylere. Bir de bu yüzden devlet istiyorum, daha garanti olsun diye. Bir de daha idealist düşünmek gerekiyor bence öğretmen olduktan sonra. Bölüme başladıktan sonra en azından düşünmeye başlıyorsunuz. Doğudaki çocukların da bana ihtiyacı var gibi düşünmeye başladığınız için çoğu kişi benim gibi düşünmeye başlıyor. Bizim okulda da aynı şekilde düşünüyorlar çoğu kişi. O yüzden şu an KPSS'ye hazırlanıyorum.
Kolay gelsin. Ya az önce özel sektör için işte belli başlı okulların alım yaptığını falan söyledim. Hem bölümünü değerlendirdiğinde hem Hacettepe olarak düşündüğünde ne söyleyebilirsin okulla ilgili?
Hacettepe'de okumak gerçekten çok güzel. Hiç pişman değilim. Ben Ankara'da okumak istiyordum. O yüzden tercihlerimin çoğu Ankara Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi falandı. Başka bir yer pek yazmadım. Ama şu an ilk Ankara'da Hacettepe'de okuyorum diyorum. Kampüs çok güzel, çok geniş. Ben kampüste kalıyorum, KYK yurdunda kalıyorum. Sürekli kampüste vakit geçirme şey yapıyorum. Geçirmek zorunda kalıyorum. <laughs> Ve bundan çok keyif alıyorum. Kampüs hayatını gerçekten yaşayabileceğiniz bir üniversite. Bölüm adına konuşacaksak da bence bölüm de gayet tercih edilebilecek bir bölüm. Bence Hacettepe'nin tüm bölümleri iyi. Bazen okuluma çok isyan ediyorum, bölümüme çok isyan ediyorum. Özellikle bu online süreçte çok isyan ediyorum hocalarıma. Bunun sebebi çok yüksek çekiyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de hocalarımın çok çok daha iyisini yapabileceğini bildiğim için, daha fazla bize bir şeyler katabileceğini bildiğim için isyan ettim. Yoksa gayet online dönemimiz iyi geçti. <laughs> Beni tatmin etmese gayet iyi geçti. Bölüm gayet eğlenceli. Hacettepe'de bu bölüm okumak da çok iyi. Zaten hocalar çok kaliteli bence. Çoğu sınıf öğretmenliğinden akademisyen olmuş öğretmenler, tecrübeleri var. Bazı derslerde tecrübelerini anlatıyorlar falan. Gayet eğlenceli geçiyor. Hacettepe'de okunması gerekiyor bence. Sınıf öğretmenliği okumak istemiyorsanız bile Hacettepe'de kesinlikle okumasını herkesin tavsiye ediyorum. Çünkü çok fazla karmaşık bir okul ama iyi anlamda karmaşık. Her kültürden insan var, her görsellikten insan var, her düşünce yapısından insan var ve sizin bu vizyonunuzu geliştiriyor, dünyaya bakış açınızı geliştiriyor. Onlarla oturup ya ön yargılarınızı kırıyor en başta ya. Ben mesela Amasya'da yaşıyorum, Erzincan'da yaşıyorum. Benim birçok ön yargım, ön yargısızdım ama Hacettepe'ye gittikten sonra insanlara karşı birçok ön yargım kırıldı ki muhtemelen gelen herkesin de aynı şekilde benim gibi oldu, kırıldı ön yargıları. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
O zaman Hacettepe demişken Hacettepe Toplum Gönüllüleri hakkında ne düşündüğüne de biraz değinelim. Öyle bitirelim.
Gözyaşı, sırtımı tutabiliyor muyuz ya? <laughs> Arkadaşlar bu tişörtler bizim TOG'un tişörtleri. <laughs> Maratonda koştuk Aslı'yla birlikte ve birkaç arkadaşımızla birlikte. Onun tişörtleri. Bugün için giydik bunu. Yani TOG, HÜTOG kalbimin gerçekten bir köşesi. Çok seviyorum. <laughs> Keşke tekrardan böyle toplantılar alsam. Ya ben TOG'la birazcık geç tanıştım. 3. sınıftayken tanıştım.
Onu soracağım.
Ve beni çok üzüyor. 1. 2. sınıftayken farklı topluluklarda yer aldım. Ama çok büyük bir dürüstlükle söylüyorum. Diğer hiçbir topluluk, iyi kötü topluluk demek istemiyorum ama dürüstçe söyleyeyim, diğer hiçbir topluluklarda, görev aldığım topluluklarda dahil bu kadar samimi bir ortam yok. Bu kadar sizin düşüncelerinize değer veren bir topluluk görmedim ben. O yüzden kesinlikle yani Hacettepe'ye gelen birinin kesinlikle TOG'a girip TOG'da bir tane en az bir proje yürütmesi gerekiyor. Bu arada proje yürütmek falan dedim diye kimse korkmasın. Böyle tamamen al sen bu projeyi yap demiyor işte. Senden bir fikir çıkıyor. Ben bir fikir verdim. Aslı o fikri geliştiriyor. Öbürü farklı bir şey söylüyor fikir üzerine ve diyorlar ki sorumlusu kim olmak ister? Ve sen evet ben olmak isterim dersen projeyi sen yürütüyor gibi görünüyorsun ama senin kocaman bir ekibin oluyor. Hiç zorlanmıyorsunuz ve orada o kadar samimi bir aile ortamı oluşuyor ki. Geldikten sonra görürsünüz. Şu an anlatınca askıda kaldı ama kesinlikle Hacettepe'ye gelen herkesin oryantasyon haftasında HÜTOG'u bulması gerekiyor bence. Ben çok pişmanım birinci sınıftayken tanışmadım diye.
Bu arada toplum gönüllülerine diğer üniversitelerde de katılabilirsiniz. Yani bütün üniversiteler topluluğu var zaten. Hacettepe'de olmak zorunda değilsiniz.
Kesinlikle.
Bu da bir ek bilgi. Eklemek istediğin başka bir şey var mı bu arada herhangi bir konuda?
Bölüm adına bir şeyler ekleyeyim. Bölüm okumak zor değil arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği. Yani bir tıp, bir hukuk okumak ya da bir mühendislik okumak kadar sizi zorlamıyor. Zaten lisedeyken de az çok temeliniz var gibi birinci, ikinci sınıf gayet rahat ilerliyor. 3-4'te böyle birazcık beyninizi çalıştırmanız gerekiyor. Mesela ben gece uyurken sürekli bir kazanım hakkında dersi nasıl anlatacağımı düşünüyorsam gece uyurken rüyalarıma o giriyordu. Birazcık böyle psikolojinizi <laughs> bozabilir. Ama bölüm okumak bu bölüm zor değil. Bu bölüm okumak hiç zor değil. Sadece 3-4'te sunumlar, kazanımlar, ders anlatmalar işin içine girince birazcık zorluyor. Bölüm uygulamada zor. Okumak da zor değil. Hiç kimse gözünü korkutmasın. <laughs> Ve Hacettepe'de gelin.
O zaman
Gerçekten gelebilen herkes gelir inşallah. Asla pişman olacağınızı düşünmüyorum bizim üniversitede. Gerçek bir kampüs hayatı. Ay şey gibi oldu. Hacettepe'nin sponsoru gibi oldu.
<laughs> Ama gelin arkadaşlar.
Yok.
BAM'da hep birlikte buluşup bir kahve içelim.
Evet, gerçekten. O zaman teşekkür ediyoruz sana.
Ben de çok teşekkür ederim. Kendinize
Diğer bölüm videolarında da görüşmek üzere.
görüşürüz.